Sınıfta 120'de 120 yapan aptallar var.
Şunu roman için yaptım. Dün bu kavanozların aynısından kilerde bir 15 tane falan vardı. Bugün bir gittim. Hepsinin içinde salça var. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çantamda ne var videosunun ikinci bölümünü çekiyorum.
Öyle. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün 21 Kasım 2022.
Ama tatilden sonraki ilk okul.
Aa!
Arkadaşlar saçımı kestirdim. Fark etmişsinizdir.
Aa evet.
Kaç dakika oldu yani videoya açalı.
Ama bayağı oldu aslında kestireli.
Bir hafta oldu ama ben ilk kez video çekiyorum saçımı kestiğimden beri.
Arkada posterlerimiz olduğunu biliyor muydunuz? Aybüke'nin Hey Girl dergisinden çıkan şeyler.
Bu ay Hey Girl almadım. Çünkü full Kore Pop vardı. Ben de dedim o posterleri ne yapacağım.
Kore Pop'a sallıyor. Şu an -1000 abone.
Pop dinleyenlere saygım var ama ben onun posterlerini alıp dergiye almam.
Ben hepsi aynı zaten. Bir tane al fotokopi çektir.
Etkileşimi aldım video.
Tam çağdaş ben. Sena Ara tatilde neler yaptığını anlatıyor. Yemek yedik. Şey yedik. Neydi lan? Lahmacun, kebap falan yedik. Zaten
Aga çıkmıyorsun. Biraz
Okuldan çıkıyoruz. Yanımda Zişan var. Fırtına vardı demin. Dinmiş.
Herkese selam. <laughs> Saat şu anda 10.30. Ben eve geldikten sonra önce yemek yedim. 5 gibi falan gelmiştim. Sonra 6'da matematik dersim vardı. 2 saate yakın ders yaptık ve ben <laughs> sonra uyudum. Daha yeni kalkıyorum ve bir şeyler yapmak için böyle bir ayılmaya çalıştım. Kahve falan içtim. Şimdi masaya oturdum. Ben dün edebiyat çalışmaya başlamıştım. Yani uzun zamandır çalışıyorum da şey olarak başlamıştım. Dönem dönem götürmeye başlamıştım ve Tanzimat'tan başlamıştım. İşte dün Tanzimat 1 komple bitirdim. Bugün de işte Tanzimat 2'den devam edeceğim. Sonra da çok kalmam, yatarım yani. Çünkü çok yorgunum.
Selam. Tanzimat ikinci dönem edebiyat özetimi de bitirdim. Şunu roman için yaptım. Dün bu kavanozların aynısından kilerde bir 15 tane falan vardı. Bugün bir gittim. Hiçbiri yok. Hepsinin içinde salça var. <laughs> Annemler domates salçası yapmış ve bir tek bu kalmış. Bir de şu farklı kavanozlar kalmış. Yani bu buna göre çok küçük. Bu şekilde. Şimdi ben masamı falan toplayacağım. Sonra da yatacağım. Yarın görüşürüz.
Sınıfta 120'de 120 yapan aptallar var.
Ya.
Kapıyı kapattım.
Yemek yersin.
Ha, beraber çıkalım.
Selam. Ben biraz önce eve geldim. Yemek yedim. İşte biraz oyalandım falan. Şimdi masaya oturdum. Bugün okulda ben bayağı bir edebiyat çalışma fırsatı buldum. Yani soru çözebileceğim çok fazla ders oldu. O derslerde de işte dün çalıştığım Tanzimat 2'nin sorularını çözdüm. Tanzimat 1'den de işte karışık karma soruları da çözdüm işte Aydın yayınlarından. Sonra bir baktım 16 test çözmüşüm. Şimdi orada yapamadığım sorulara biraz bakmak istiyorum ve Servet-i Fünun'un özetini de bugün yine çıkaracağım. Yarın da Servet-i Fünun sorularını okulda çözerim diye düşündüm. Selam tekrardan. Geri geldim ve edebiyat çalışmaya devam ediyoruz. Benim hocamdan dinlediğimi zaten dün söylemiştim. Servet-i Fünun'da 3 tane video varmış. Birinci videoyu bitirdim. Şöyle bir özet çıkardım. Şimdi sizi kapatıyorum. Ve ben Servet-i Fünun'u bitirip geliyorum. Uzun uzun Servet-i Fünun'un çalışmamı çekmek istemiyorum. Özetimi bitirdim. Şu şekilde diğer özetlerle birleştirdim. Sorularımı da yarın okulda çözeceğim. Bu gecelik bu kadar. Yarın görüşürüz. Elveda.
De. Çekiyor musun şu an?
Evet.
Günaydın, gece depremi oldu.
<laughs> Günaydın. Ben hissetmedim.
Yok yani.
Bütün gün deprem konuşacaklar ama ben hissetmediğim için hiç muhabbete dahil olamayacağım.
Beni annem kaldırdı. Tam böyle buraya böyle baktım. Sallandığımı fark etti. Yattım geri uyudum. <laughs> Yattım geri uyudum biliyor musun?
Oğlum biz annemle aşağı indik, abim uyudu. Dün gece biri tweet atmış. Ne olur gece deprem olmasın, deprem kutusundaki yemekleri yiyorum diye. Sonra sabah
Beyinsiz.
Evet. Sena ve günlük su ihtiyacı.
Bugün bunları bitireceğiz.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çantamda ne var videosunun ikinci bölümünü çekiyorum.
<laughs> Bir seneden fazla oldu.
Evet, gerçekten. BİM'den aldığım bir tane bisküvi duruyor. Tutku'nun farklı versiyonu. Burada Emin Odabaşı adlı kardeşimizin yan sınıfta okuyor. Yemek kartı bende kalmış. 2 aydır falan ben yiyorum yaklaşık.
Bende kalmış.
<laughs> Ondan sonra yemeğimiz var burada. İki tane köfte yemeği yedim. Ne açma ya?
Korkacak şimdi.
Bakıyoruz belki. Burada ÖSYM'nin bir tane kalem kutusu var biliyorsun. Geçen seneden mezun kaldığım için. Burada bir tane Apple Watch var. Sena Baydemir'den çaldım.
Sena Baydemir'den.
Ondan sonra yine BİM'den çıkmış bir Ice Tea var. <laughs> Bir tane tuş telefon var burada. YKS 2023.
İlk videoda iPhone 5'ti.
Evet, iPhone 5 var burada. Tatlandırıcı var arkadaşlar. Yemekleri döküyorum böyle. Ne tadıymış bu? Blueberry. Onun dışında bakıyoruz. Başka hiçbir şey yok, bu kadar.
Evet. Hello. Okuldan çıkıyoruz şimdi. Bugün çok fazla bir şey çekmedim maalesef. Çünkü çekecek bir şey yok.
Selam. Gene ben.
Selam.
Bugün ne yapacağım? Okula gideceğim.
Ay hadi gel ya.
Görüşürüz.
Son ders, son iki ders atıklarla ilgili bir konferansa katıldık. Ben orada da edebiyat çözmeye devam ettim. Belki fark etmişsinizdir. 3 gün oldu. Deli manyak edebiyat çözüyorum. <laughs> Ne olacak halim bilmiyorum. Sen niye bu kadar gene ruhsuzsun? Gene ne oldu? Kapat. Selam. Saat şu anda 6'ya geliyor. Ben eve geçiyorum. Okuldan geldikten sonra bir AVM'ye uğramıştık. Orada bir şeyler yedik. Akşam yemeğimizi yedik. Dönüşte de çiçek aldık. Yarın Öğretmenler Günü ve öğretmenlerimden bir kısmına <laughs> çiçek aldım. Onları yarın vereceğim. Şimdi de işte eve geçiyorum. Koçumla bugün görüşmem var. Çarşamba günlerini aldık görüşmemize. Onunla görüşmeden önce son kez bir programa bakacağım. Göstermediğim, hani oraya eklemediğim bir şey falan varsa onları ekleyeceğim. Bir yarım saat 45 dakika sonra falan da görüşmemiz var. Bu şekilde şimdi eve geçiyorum.
Herkese selam tekrardan. Ben Fecr dönemi özetimi de tamamladım. Bunu da şimdi buradaki özetime ekliyorum ve yarın Fecraat'ten okulda soru çözümümü yapacağım. Bugünlük benden bu kadar. Yarın okulda görüşürüz. Elveda. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Şöyle yap, şöyle.
<laughs> Öğretmenlerime çiçek aldım. Şöyle tatlı lavanta.
Halbuki biraz farklı olduğu için daha az almışım yerine.
Konya'da bizim evin önünde var bunlardan.
Bizim evin önünde de var İstanbul'da.
Şaka. Güzel kokuyor gerçekten ve bence farklı ve estetik duruyor.
Öğretmenler Günü pastalarımız.
Ben yaptım bunu.
Sizin de sınıf hocanız oğlum. Siz niye buradasınız?
Aa evet. Onların tek bir sınıf hocası var.
Doğru.
Hasan Makyao.
Neslihan. Selam. Sana sansür. Bay bay.
Adam şey diyor. İncir su orta yetiştiriliyor.
Osmanlı toplumunda ulus bilincini yerleştirmek, öğretim sisteminde ikiliği kaldırmak, veraset sistemini değiştirmek, gelenek ve görenekleri sürdürmek, egemenlik anlayışını değiştirmek.
Egemenlik.
Evet.
Şimdi AYT matematik dersinden çıktık. İlk kez türev dinledik ve hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yeter anlasam şaşardım yani bayağı. Merhaba. Şu anda törendeyiz. Yanımda Sena var. Nasıl bir haftaydı senin için?
Yorgun yorgun bir haftaydı.
Bu haftayı yorumla.
Yine çok çok dersli bir haftaydı.
Haftaya sınav haftası.
Haftaya da sınav haftası. Daha çok dersli bir hafta olacak. İğrenç. Bu kadar.
Bence çok hızlı geçti. Gayet güzel bir haftaydı. Özellikle yemekleri çok beğendim bu hafta.
İroni mi?
Et döner için ironi ama diğerleri güzel.
Haftaya pazartesi bilim burger var.
Güzel gitti.
Eve gittik, çalıştık, geldik, çalıştık.
Zişan'ı törenden sonra tutmazsanız kayboluyor. O yüzden <laughs> Zişan'ı size bir tavsiye bırakmayın. Geçen hafta biz Zişan'ı unuttum ben. Kaybolmuş.
Biyometrik fotoğraf çekilmeye geldik. Selam. Şimdi eve geldim. Okuldan döner dönmez hızlıca üstümü değiştirip kimlik fotoğrafı için fotoğraf çekilmeye gittik. Ben 17 yaşındayım. <laughs> Belki biliyorsunuz. Ona rağmen kimliğimde fotoğraf yok. Yani bilmiyorum neden yok. Yani 15 yaşına kadar eskiden olmuyordu, hatırlarsınız ki belki. Ve bu ilk kez yeni kimlikler çıktığında da ben 15 yaşında daha basmamıştım sanırım. O yüzden kimse benden kimlik fotoğrafı çekmemi istemedi ve geçen sorun çıkarmaya başladılar artık. O yüzden gittik, bir de pasaport için falan da gerekiyordu. O yüzden şöyle bir fotoğraf. <laughs> Haftaya pazartesi galiba. Pazartesi mi salı mı? Ya pazartesi ya salı tarih sınavım var. Büyük ihtimalle pazartesi. Onun için hoca 60 soruluk bir şey verdi. Çıkmış sorular verdi. Bir de Birinci Dünya Savaşı hakkında her şeyi bilin. Onlar hakkında 4 tane klasik soru olacak dedi. O yüzden Birinci Dünya Savaşı konu anlatımını dinleyip minik bir özet çıkarmam lazım. Çünkü hepsini pazar gününe bırakırsam asla yetişmez. Şimdi ben gidiyorum. Elveda. Görüşürüz. Selam. Denemeye geldik. Bugün cumartesi. Saat 10'da başlayacak deneme. Sanırım 15 dakika falan var. Su almaya gidiyoruz. Özder'e gireceğiz bu arada. Türkiye geneli bir denemeymiş. Ne düşünüyorsunuz şu an? <laughs> Zor diyorlar, çok zor diyorlar. Ama bilmiyorum. Bence zor çıkmayacak var ya.
Hayır, çok zor oluyor. Beyza'nın geçen senenin sorularına baktım.
Ama bu sene olmayacak belki.
Gençler tam 10'da başlayacağız ona göre.
Tamam. Bizi Özder çok zor oluyor diye kandırdılar.
Ben dedim zor oluyor diye. Çünkü ben geçen yılın çözüm videosuna baktım. Aslında bakamadım. Geometriyi açmıştım. Çok zor gelmişti. Dedim ben bunda patlarım. Boşa 3 saat.
Selam. Biz şimdi eve geldik. Deneme çıkışı kimlik yenilemem için Kaymakamlığa gitmiştik ve kimliğimi yenilettik. Birkaç gün içerisinde kargo olarak gelecekmiş bize. Pazartesi günü tarih sınavım var. Yarın da denemem olduğu için denemeden sonra çalışmak istemeyeceğim. Biliyorum çünkü bugün de aynısı oldu. O yüzden tarih sınavım için birazcık Birinci Dünya Savaşı çıkacak demiştim ya. Öncesinde dedim galiba bu vlogda. Onun hakkında biraz özet çıkarmam lazım. Bu arada özder hakkında konuşmadım. Ben gerçekten çok böyle korkarak girmiştim. Sonra Türkçe'yi çözmeye başladım. Bana Türkçe de basit geldi. Yani ben normalde ilk matematikle başlıyorum. Ama bu döneme Türkçesi bana böyle bir çözülebilir geldiği için Türkçeyle başlamak istedim. Böyle baktım güzel çözüyorum. Matematik olarak bence çok kolaydı. Ben 30 üstü matematik çok uzun zamandır çözmüyorum, yetiştiremiyorum ve çözemiyorum. <laughs> Öyle yani bana birazcık sosyali zor geldi. Ve felsefede falan bir boşum var. Onun dışındaki sorularda da çok takıldım. Hani sosyalin çoğunda felsefeyi çözdüm. Hani 15 dakikadan daha az ayırmışımdır sosyale. Ben sosyale çok vakit ayırmıyorum. Çünkü hani biliyorsan biliyorsundur, bilmiyorsan bilmiyorsundur. Hani uzun uzun aklında kuracağın, düşüneceğin şeyler yok. Bir tek felsefede var. Felsefe zaten beni çok oyalıyor genelde. Bu felsefede de yine zorlandım. Fenden iki soru çözdüm. Ya benim fen netlerim gerçekten iyiydi. Yani bir eşit ağırlıkçıya göre iyi geliyordu netlerim. İyi geliyordu dediğim 6-7 falan geliyordu. Çoğu fizikten oluyordu bunların. 4-5 tanesi fizikten oluyordu. Ama fizik çözme cesaretimi kaybettim ya da fizik soruları çok zor gelmeye başladı artık, bilmiyorum. Bilmiyorum niye böyle oldu ya. Ben Türkiye geneli sonucumu merak ediyorum. Çünkü bence kolay bir denemeydi ya. Ve geçen seneki YKS'de herkes kolay diyor ya. Eğer bu sene de kolay gelirse ne kadarlık bir ortalama içerisindeyim çok merak ediyorum. Şimdi çalışmaya başlayacağım. Görüşürüz. Minik minik notlar çıkardım. Video izlemedim. Ya çünkü ben benim hocamla Ramazan Yetkin izliyorum ama çok uzun anlatmış. Yani şöyle AYT için falan gayet güzel ama ben şu an sınava çalışıyorum ve sınavda hani soracağı maksimum şey Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri, sonuçları, cephelere yazınız. Ve bir de belki bir tane anlaşma sorar. Mondros'tur o da çok büyük ihtimalle. Daha fazlasını soracağını zannetmiyorum. Öyle yarın denemede görüşürüz. Elveda.
Selam, günaydın. Bugün 27 Kasım Pazar günü. Ben birazdan sınava gireceğim. Yaklaşık 10 dakika sonra falan. Daha yeni oturuma katıldım. Şimdi kitapçık kodunu falan söyleyecekler. Başlayacak birazdan. Bir tık oyalandım <laughs> sanırım. Duş falan aldım sabah kalkıp. Çünkü çok gerçekten uykum vardı. Ayılmam için bir şey yapmam gerekiyordu. İşte sonra odamı falan toparlayayım derken bir tık geç kaldım ama şu anda zaten kitapçığı da kodlamadıklarına göre iyiyim. Bir yandan açık oturum, o yüzden bir şey kaçırıyor muyum ve sesim gidiyor mu diye bakıyorum. Biraz korkuyorum böyle şeylerde. Online eğitimde çok fazla böyle şeyler yaşayanlar oluyor ya. Şuraya kurdum. Şurada da sınavım olacağım. Selam. Ben şimdi denememi bitirdim. Hatta üstüne gittim, <laughs> kahvaltı yaptım çünkü çok açtım. Cevap anahtarı büyük ihtimalle bir sonraki seanstan sonra gelir. 2 seans oluyor bizim denemeler. Şimdi Türkçe bence basit sayılabilirdi. Yani bilmiyorum, benim Türkçem geçmeye mi başladı? Dünkü denemede de Türkçe bana basit gelmişti. Yani sorularda çok üzerine düşünmediğim zaman benim için basit oluyor Türkçe. Direkt gördüğümde işaretliyorum o tarz yani. Matematik fena değildi. 20 küsur soru çözdüm. Yani dünden sonra daha kötüydü ama dünkü denemenin gerçekten matematik kolaydı, bu yüzden oldu. Sosyalde ortalama bir sosyaldi. Yani tarihte takıldığım bir soru falan vardı. Coğrafyada takıldığım bir soru vardı. Felsefe kolaydı. Bu kez felsefede takılmadım. Dinde de takılmadım. Öyle yani gün içinde yine sizlerle paylaşırım. Masaya oturduğumda birazdan görüşürüz. Selam. Geri döndüm. <laughs> Tarih çalışmaya geçiyorum şimdi. Önüme şöyle 2 tane değil 3 tane A4 aldım. İşte buradan kısa kısa notlar çıkaracağım. Şimdi birazdan matematik hocamla dersimiz var. Daha sonrasında da işte tarihe bir bakacağım. Bir daha bir son kez. Orada yatacağım. Bugün erken yatmak istiyorum. Bu şekilde şimdi ben matematik dersine gideceğim. Görüşürüz. Herkese tekrardan selam. Artık yavaştan yatıyorum. Saat geç oldu. Hiç istediğim bir saatte uyumadığım için birazcık mutsuzum. Size neler yaptığımı hızlıca bir göstereceğim. Şöyle bir sorular vardı elimde. Burada bir 60-70 tane falan soru var. Bunlardan hoca seçip sınava koyacaktı. Bir de bir özet çıkardım bir Dünya Savaşı ile ilgili. Bu da bu şekilde, bayağı uğraştım buna. Bu kadardı. Matematik sorularını işte hocamla bakmıştık zaten özel dersten sonra. Sonrasında daha fazla bir şey yapmadım. Yanıma alıyorum. Yeni sınavdan sonra bakarım diye. Bu vlogu burada kapatmak istiyorum ama size bir sabitleyeyim, ondan sonra konuşmalarımı yapayım. Bu haftalık vlogu bu şekilde yapayım istedim. Hani haftalık bir vlog tarzında. Sadece YKS tarzı vloglar çekince ben gerçekten çok bunalıyorum. Yani siz belki seviyorsunuzdur bilmiyorum. Onlar da gelmeye devam edecek ama arada bir böyle haftalık vloglarla çekmek istiyorum. Yine okulu ve ders çalışmamı gösterdiğim ama daha böyle sadece onlara odaklı olmayan vloglarla çekmek istiyorum. Bu vlog da bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sınav için bana başarılar dilemeyi unutmayın. Elveda.